Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Azerbaycan'dan İran'a nota, düşmanca bir davranış. Azerbaycan, İran sahasında 30 dakikadan fazla uçuş gerçekleştirdiğini öne sürerek İran'a nota verdi. Azerbaycan'dan yapılan açıklamada, provokasyon ve düşmanca bir davranıştır ifadeleri kullanıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan ortak açıklamada, İran'a ait askeri bir uçağın yerel saatte 09.44'ten 10.26'ya kadar Azerbaycan-İran devlet sınırı boyunca, Zengilan ili ve Bilesuvar ili sınırları üzerinde aralıksız uçuş yaptığı belirtildi. İran'a nota verildi. Askeri uçağın iki ülke arasındaki devlet sınırına 3-5 kilometre mesafede, bazen ise devlet sınırının üzerinde uçtuğu ifade edildi. İran uçağının iki ülke arasındaki devlet sınırına bu kadar yaklaşmasının ve sınır hattı üzerinden uçmasının sivil havacılık güvenliğini tehdit ettiği vurgulanırken, eylemin iki ülke arasındaki ilişkileri daha da gerginleştirmeye hizmet ettiği kaydedildi. Düşmanca bir davranış. Uçağın Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarının yakınlarında yarım saatten fazla uçuş yapmasının Azerbaycan'a karşı provokasyon ve düşmanca bir davranış olduğu kaydedilen açıklamada, İran tarafını böylesine provokatif bir adımdan dolayı şiddetle kınıyor, uygun bir açıklama yapmaya ve gelecekte bu tür provokatif adımlardan kaçınmaya davet ediyoruz ifadeleri kullanıldı. İran'ın Azerbaycan Büyükelçisi Seyid Abbas Musavi'nin Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı ve kendisine olayla ilgili bir protesto notası verildiği aktarıldı.